Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Bataklık.
Ne? Şifreli mi yazılmış? Ama kim şifreli mesaj gönderir ki?
Başkasının eline geçmesini istemeyenler.
Şifreyi çözebilir misin Kadir amca?
Bir bakalım evlat.
Kimseye bir şey belli etmemek için her şey normalmiş gibi davransam iyi olacak. Özellikle de Karabey'e. Kaçkar günaydın. Kaçkar, burada mısın?
Çadırdayım Alpman.
Çadırda mı? Ne yapıyorsun orada?
İçeri gel.
Kaçkar bu ne?
Ben de onu anlamaya çalışıyorum.
<laughs> Çok güzel görünüyor.
Evet ama ben nasıl böyle olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Kadir amcadaki kitaplar işine yarayabilir.
Biliyorum. O kitaplara baktım ama hiçbir şey bulamadım. Kervansaraya gidecek birileri var mı?
Sanmıyorum. Yeni yer aramaya devam edilecek.
Sen de mi?
Evet, onlara yardım etmeliyim.
Gitmek istemediğini sanıyordum.
Hala istemiyorum. Ama obamız için yapmam gerekiyor.
Haklısın.
Melike ve Gülşah, dün bulduğunuz mandalinalar için size bir kez daha teşekkür ederim.
Biz bugün de yiyecek aramaya devam edeceğiz.
Evet, belki bugün sebze buluruz.
Bu harika olur. Oğuzhan ve Emir, biz de yer aramaya gidelim.
Biz sizin için ne yapabiliriz?
Alpman?
Biz de yardım etmek istiyoruz.
Buna çok memnun olurum çocuklar. Birlikten kuvvet doğar. Birlikte çok şey başarabiliriz.
Peki kim ne yapıyor şimdi?
Melike ve Gülşah sebze aramaya, Oğuzhan ve ben yer aramaya gidiyoruz. Siz de belki kayıp hasada dair bir iz bulursunuz.
Ben sizinle gelmek istiyorum.
Hmm, gözlerim yaşardı. Alpman bize canı gönülden yardım etmek istiyor.
Oğuzhan, herkese ihtiyacımız var biliyorsun. Alpman da bizimle. Herkese kolay gelsin.
Niye fikrini değiştirdin?
Sadece yardım etmek istiyorum.
Kesin bir planın vardır.
Keşke atları alsaydık. Aramamız daha kolay olurdu.
Aa evet, biz bunu niye düşünemedik?
Yağmurlar yüzünden bataklıklar çoğalmış. Biz bunu anlayabiliriz ama atların anlaması zor. Onları tehlikeye atmayalım istedik.
Anlıyorum.
Pekala, ben burada ayrılıyorum. Obada görüşürüz.
Nereye gidiyor?
Ayrılarak etrafı arıyoruz.
İyi ama buralarda yaşayabileceğimiz bir yer yok ki.
Nereden biliyorsun?
Dediğim gibi biz yıllardır burada yaşıyoruz. Karabey'i bulsak iyi olacak.
Tamam, madem o kadar iyi biliyorsun sen bul. Ben devam edeceğim.
Tamam. Karabey! Karabey neredesiniz? Karabey! Ne çabuk ortadan kayboldu. Nereye gitti acaba? Karabey? Burada da yok. Yavru kuzu. Dur kaçma. Kaçma, buraya gel. Sakin ol kuzucuk. Şimdi seni bizim obaya götüreceğim. Orada sana bakacağız, tamam mı? Korkma sakın. Ah! Oh, olamaz. Bu da neydi? Bataklık! Bataklığa düştüm. İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin!
Hapşu!
Çok yaşa.
Sen de gör. Havuç püskülü. Bir havuç püskülü daha.
Buralarda bir yerde sebze bahçesi olabilir.
Şu taraftan.
Buldun Melike.
Ah,
Melike, sen iyi misin?
biraz hızlı yürüdük. Ondan terledim sanırım. Hadi sebzeleri toplayalım. Ha, hapçı.
İstersen toplama işini bana bırak.
Hapçı.
Çok yaşa.
Sen de gör.
Kimse yok mu? İmdat! Yardım edin! Galiba bir şeyler yapmalıyım. Şunlara bir erişebilsem. Hadi, hadi. Olamaz. Kimse yok mu?
Alpman!
Karabey? Karabey buradayım.
Neredesin Alpman?
Aşağıda, bataklıktayım.
Buraya nasıl düştün?
Küçük bir kuzu yüzünden.
Merak etme, seni oradan çıkaracağım. Halat gerekiyor.
Yardım lazım mı?
Halatınız var mı?
Halat yok ama bulmanın bir yolunu biliyoruz. Şunlardan birini kessem çıkabilir misin?
Çıkarım.
Alpman dikkatli ol. Yaşa evlat, hadi. Başardın.
Evet, çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız oradan çıkamazdım. Şapkanız.
Bu, bu mu? Bu şey canım. Kervansaraydan aldık. Artık herkes bunlardan takıyor. Hem de çok ucuz.
Ee, <laughs> biz artık gitsek iyi olacak. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Daha iyi misin?
Kesinlikle daha iyiyim.
O zaman devam edelim mi? Burada ne işin vardı anlat bakayım.
Sizi ararken karşıma bir kuzu çıktı.
Beni ararken mi? Neden?
Çünkü size obayı taşımak için buralarda uygun bir yer olmadığını söyleyecektim.
Ormanı bu kadar iyi biliyor musun?
Evet.
O zaman yardımına gerçekten ihtiyacımız var.
Karabey! Beni kurtardığınız için gerçekten teşekkür ederim.
Ben babana bir söz verdim evlat. Hadi.
Bunları bulduğumuz yerde biraz daha var.
İşte benim çocuklarım. Neler bulmuşlar neler.
Patlıcan ve kabağı kurutup kış için saklayabiliriz.
Kızım senin neyin var?
Kendimi çok halsiz hissediyorum anneciğim.
Ateşin var senin.
Hacer sen Melike'yi götür istersen. Burayı ben hallederim.
Tamam. Hadi kızım, hadi.
Bugün sebze toplarken sürekli hapşırıp durdu.
Hava mı soğudu?
Sana öyle geliyor canım. Ben şimdi sıcacık bir çorba yaparım, için ısınır. Biraz daha dayan.
Bugün de oba için uygun bir yer bulamadık.
Bir yer bulacağımıza eminim. Eminim de önemli olan o yeri bir an önce bulmak.
Evet, yarın görüşürüz o zaman.
Görüşürüz çocuklar.
Uyan Alaz, gidiyoruz. Kimseye görünmeden çıkmalıyız. Seninle çok önemli bir işimiz var. Yavaşla Alaz, yavaş dostum. Tam şuradaydım. O adamlar da şuradaydı. Bataklığın diğer tarafı. Hadi. Dur Alaz. İşte buldum. Hmm, tam tahmin ettiğim gibi. Şapka püskülleri aynıydı. Oklar da aynı. O adamların Karabey'le kesin bir ilgisi var.